Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar aşağıya indim çay almaya. Bakın daha yeni çıktı. Çayım burada. Bir geldim, bir tane yavru tel kuyruk konuk. Tel kuyruk gemli. Gel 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 gel. Markalı hem de. Güzel, severim markalı kuşu. Korkutmayın lan hayvanı. Arkadaşlar kamerayı sabitleyeceğim. Kamerayı sabitlemeye çalışacağım daha doğrusu. Umarım çekebiliriz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu kuş yorgun. Eğer bunu bırakırsam kaçar abi. Video için yani kuşu da kaçıramam. Arkadaşlar izninizle kamerayı sabitlemek için böyle bir deneme yapacağım ama tutturabilir miyim? Yere bir gelirse benim için var ya muhteşem olur. Gel. Heh, indi. İndi, güzel. Orası güzel. Gel. Gel gel. Güzel bir gemli. Yanaklı. Hatırlarsanız bunun gibi bir tane daha yakalamıştım arkadaşlar. Abi işte benim kuşların da sıkıntısı bu. Neyse kuş sakin şu an. Biz de sakin olalım. Sete gelsin önce. Önce bir sete gelsin. Bakalım yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi. Bak bak bak. Heh. Hadi oğlum. Hadi evet. Kovala onu yere. Süpersin. Adamsın. Sen adamsın ya. Gel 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 gel. Bilerek buraya atıp oraya şey yapıyorum ki. Ya hepsi oraya gidiyor ya. Gel. Gel. Kamerayı sabitlemem lazım abi. Gerçekten. Kamerayı sabitlersem hem gerçekten ben de rahat olacağım. Bakayım.
Az kalsın düşürüyordum. Becermeye çalışıyoruz da. Aman. Gel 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 gel. Ulan yapılmıyor işte ya. Yapılmıyor kardeşim. Gel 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 gel. Bak hayvan ürktü. Bak yapma. Gel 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 gel. Gel gel. Kümesi açalım. Kümese girer bu kuş. Sakin. Gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Bu direkt kümese girer bence. Tahminim o yönde. Umarım beni yanıltmaz. Ayağında marka da var. Güzel. Gel. Gel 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 gel. Hadi hadi kümes kümes kümes. Gel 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 gel. Korktu hayvan ya. Hayvan korktu. Gel gel gel. Gel gel gel. Oraya çıkma işte, eşek sıpası. Eşek sıpası. Abi ben bu setin üstünü seviyorum ya. Kuş yeter ki aç olsun, tamam mı? Aç olursa benim için en kolay yer burası. Heh. Yok yok, sakin. Gel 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 gel. Bak son yemimi attım. Benimkiler şey ya. Gel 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 gel. Aç hayvan aç. En sevdiğim tarzı biliyor musunuz? Gel gel. Bir tane. Yeter ki, yeter ki yeme dudağını değdir kardeşim. Güzelinden bir dişi arkadaşlar. Tam güzelinden ha. Öf öf öf. Yılan yılan arkadaşlar. Tam güzelinden bir yılan. Bir de marka varmış. Dur bakayım. Markada ne yazıyormuş? Merak ettim. Ne lan bu?
Abi Hasan Yılmaz mı yazıyor? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Hamza Yılmaz gururla sunar arkadaşlar. Hamza Yılmaz kardeşimiz. Güzel de bir dişi. Seni şuraya bir alalım. Şu yemliği bir çıkartalım abicim. Şöyle güzelliğine bakalım. Maşallah sana be. Güzel bir yanaklı gemli. Vay vay vay. Çok güzel. Maşallah sana, subhanallah. Bu da dişi galiba arkadaşlar. Siftah yaptık arkadaşlar. Uzun zamandır siftah yoktu. Biliyorsunuz. Ama demek ki kaçakla fazla uğraşmaya gerek yok. Nasibinde varsa kuş kendiliğinden gelebiliyormuş. Ama önce ben şu çayımı soğutmadan arkadaşlar izninizle bir çayımı içeyim. Oh, keyif çayı. Bu çayın keyif çayı olduğunu inan ki bilemezdim. Bak gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Kuşların da neşesi, keyfi yerinde görüyorsunuz maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Maşallah diyen herkesin kümesine nazar boncukları gelsin. Hadi inşallah arkadaşlar. Çoktandır böyle canlı olarak e, video çekme fırsatımız olmuyordu ne yazık ki. Bak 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 baskaya bak abi nasıl delirmiş kızgınlıktan bak. Şuna bak aman tanrım. Bak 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 şuna bak şuna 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 bak bak bak. Deli olmuş ya kızgınlıktan. Bu arada bildiğim kadarıyla bizim baskalarda fazla erkek yok. Hepsi yanlışım yoksa dişi arkadaşlar. O yüzden bunlar e, tiplerle beraber eş alacak, sıkıntı yok. Bak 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 abi nasıl çat çat nasıl çut çut. Bak işte benim kuşlarda aradığım, bak bu benim var ya işte kuş beslediğin keyfi bu abi bak. Bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Keyif anladınız mı? İşte işin neşesi bu, anladın mı? Bu hayvanlar böyle canlı ve heyecanlı oldu mu abi ben var ya mutluluktan daha başka bir şey diyemiyorum ya. Şunun güzelliğine bak maşallah size be. Biraz inatçısınız ama uzun zamandır bunlardan yumurta mumurta da görmedik. Zaten havalar bir sıcak bir soğuk, e, bir yağmur bir rüzgar. O yüzden bir türlü verim alamıyoruz. Zaten kadromuzu da azalttık bir tık. Oh çayım soğudu ya. Vallahi çayım soğudu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bir bardak daha isteriz aşağıdan. En azından Neşemizi almış olduk. Hiç yoktan iyidir bana göre. Sizler de arkadaşlar beğeni ve yorum butonuna sizlerden ricam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ve yorum beğeni atmak kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Sizlerden ricamız nedir? Bir destek amaçlı bir beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok da görmeyin. Sizlerden rica ediyoruz tabii ki. Kanalımızın büyüyüp gelişmesi için arkadaşlar sizlerden ufak da olsa bir destek amaçlı beğeni butonuna basabilirsiniz. Bizi seven, gerçekten değer veren abonelerime özellikle. Arkadaşlar biz millet gibi abi bize süper chat atın, işte kanala destek amaçlı süper chatten bize de destek olabilirsiniz. Gerçekten kanalımızın büyümesini ve gelişmesini isteyen tüm dostlar için geçerlidir. Süper teşekkür biliyorsunuz arkadaşlar, faaliyette isteyen oradan da kanalımıza destek atabilir arkadaşlar. Ulan yemlikleri almayı unutmuşuz biliyor musunuz aceleden. Hangisi guk çekiyor? He, yan tarafta. Bu da gitmiş tipliğe şalmış şu baska. Şu kırmızı şallıyla. Ama onu ayıracağım. Diğer kırmızı şallıyı damızlıktan çıkaracağım. Bunun şey dişisini gönderdik. Arkadaşlar çok inatçıydı hayvan. Ve deli gibi çok güzel yavrular veriyordu. Ee, şu onların yavrusu galiba. Bakayım. Evet. Bu onların yavrusu ama anne yüzünden. Bak bu kuş daha tam kendini doldurmamış arkadaşlar. Bir dolduracak. Sadece kafa. Hiçbir yerinde gram hatası yok. Ama gel gelelim anne canı istemediği zaman kümese girmiyordu ve o yüzden sırf sinirden onu göndermek zorunda kaldım. Biliyorsunuz abi ben inat eden kuşla uğraşamam ya. Hakikaten uğraşamam. Hiç de sevmiyorum. Bak bunlar şu kara olsun. Ee, ondan sonra nerede o? Bak mesela bunlar anne babası o karanın. Abi huylarını çok seviyorum. O ne lan gidiyor? Bak bir tane kuş gitti biz görmedik bak. Muhabbet sohbet ederken hayvan aktı gitti. Göremedik ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hadi. Şöyle bir tur atın bakayım. Hava arkadaşlar bu aralar çok sis oluyor böyle hava. Anlamadım, böyle denizin üstü sisli pisli oluyor. Uçurcun mu kelebek için sıkıntılı bir hava arkadaşlar bu aslında. Hele acemi bir kuşun olursa ayvayı yedin diyebilirim.
Bu arada bangomuz çıkmadı. Bir eksiğimiz hala var arkadaşlar. Kayıp. Başına ne geldi bilmiyorum. Bizim abinin oraya gidip geliyordu. Oradan bir daha kayboldu hayvan. O kuşçuluğu bırakınca ne yazık ki kuşu yediler mi ne oldu bilmiyorum. Hayvan en son oraya gidiyordu. Orada yabancı yer değil dedik, geri gelir. Ya yediler ya martılar yedi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama kuş kayıp. Bir tek kız kardeşi kaldı gerçekten. Ana baba dana hiçbir şey şu an yok. Neyse, sizleri fazla daha sıkmıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.